Ya bir şey söyleyeceğim şimdi. Doğayla bütünleşmede son noktadayım, zirvedeyim. Bakın şimdi size pekan ceviz ağacı. Ama yerini söylemeyeceğim. Huhu. Evet, bunlar da onun polenleri. Kocaman bir ağaç, pekan cevizi ağacı. Ben bu ağacı artık haftada bir takip edeceğim. Ve sonrasında da nyam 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 yapacağım. Ve şimdi Helens'in sponsorluğunda yürüyüşlerimize devam ediyoruz. Ve ve şu anda Elmalı'da <laughs> Elmalı'da çok güzel bir çilek tarlasına geldik. Çilekleriniz organik mi efendim?
Evet, buyurunuz.
Satıyor musunuz?
Satıyoruz.
Bir bakalım mı?
Tabii ki.
İsim?
Aysima.
Asuman.
Aysima.
Aysima.
Evet.
Ya burayı sen mi yaptın?
Evet, biraz uğraştık ama Ahmet Bey ekibi
Çileğimiz, pekanımız, her şeyimiz tamam. Biraz önce kiviye girdik. Yaprak sarmalarımızın yapraklarını aldık. Şaka yapıyorsun. Uuu, müthiş.
Şöyle size devam edebilirim.
Müthiş. Oo, oo. <laughs> Kusura bakmayın. Oha. Çok tatlı.
Evet.
Aslında çok tatlı değil. Şey, çok temiz bir tadı var.
Normal yani aslında olması gerek.
Normal çilek. Olması gereken. Nereye satıyorsun bunları?
Şu an Ula'ya götürüyorum. Ve dün Slow Food pazarına bir geldik ilk defa.
Bir şey soracağım. Bunları toplamazsan bozulmaz mı?
Toplayacağız, yarın toplayacağız. Toplu bir götürüm yapacağız çünkü.
İnanılmaz.
Yani dün topladık daha aslında ama
Ay tebrikler vallahi süper. Nereden geldiniz? Yok bana nerede? Yoksa otur hepsini yerim, şu baştan başlayayım.
İstanbul. <laughs> Hiç sorun değil. İstanbul'dan geldik.
E, ha, süpermiş ya.
Ben burada arıcılık okudum Ula'da. Evet.
Ya ne hayatlar, hikayeler. Emlakçıyım ben de ama bakın çilek yiyorum. He he. Ankara ve İstanbul ve İzmir'deki emlakçıları biraz kıskandıraraktan. <laughs> İşte biz de böyle doğa içinde. Burada güneş panellerin var.
Evet, her şeyimizi oradan karşılıyoruz.
Güzel. Çok güzel. Az sonra tekrardan yayına gireceğiz dermişim. Girmeyeceğiz. Artık bir ofise dönmemiz lazım. Hoşça kalın.